Da katılıyor. Bütün Tarsus hemşehrilerimle beraber tarih kokan sokaklarımızda koşacağız. Vakit tamam mı? yirmi bir kilometre için. İki dakika var. Son iki dakika. Sizler de hazır mısınız? Hem Türkiye'den hem dünyadan çok sayıda sporcularımız var. Toplam dört yüz kırk yedi sporcumuz yarışacak, ter dökecek. Bu yarışmanın derece olarak kazananı olacak ama bizim gönlümüzde herkes kazanacak. Önemli olan centilmence yarışmak, fair play, dostluk, kardeşlik, barış, bir arada olmak. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir,
Ve alkışlarla yarı maratonumuzu başlatıyoruz. Birazdan saatlerimiz dokuz buçuk gösterdiğinde üç kilometrelik halk koşumuz için start alacağız. Şu an an itibariyle on dördüncü Uluslararası Tarsus Yarı Maratonu start aldı.
Evet, on dördüncü geleneksel Uluslararası Tarsus Yarı Maratonu start verilmesiyle birlikte başladı.
Sporcularımız Tarsus'un tarih kokan sokaklarında koşularına başladılar.
Tarsus Kaymakamı ve Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız startı verdi.
Birazdan halk koşusuna kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Biraz sonra yine halk koşusu gerçekleştirilecek ve Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer halk koşusunda halkla birlikte yine koşuya katılmış olacak. Evet, Mersin Büyükşehir Belediyesi Mersin'in tanıtımı adına önemli projeleri ya- yaşama geçiriyor. Bugün Tarsus'tayız. on dördüncü geleneksel Tarsus Yarı Maratonu'nda birlikteyiz ve Belediye Başkanımız canlı yayın konuğumuz. Başkanım, Mersin'in ve ilçelerinin tanıtımı adına önemli organizasyonlar. Bugün de yarım maraton Tarsus'tayız. Neler söyleyeceksiniz?
Sen niye böyle çok e, resmi giyinmişsin Ahmet Bey bugün?
Evet. He, benim gibi bak, benim gibi sporcu gibi giyineydi. Evet. Evet, işin şakası. Günaydın bütün izleyenlere, bütün hemşerilerime. Hava güzel, e, vatandaşlar güzel, gençler güzel. Zaten burada yediden yetmiş yediye herkes var, görüyorsun. Sizin de söylediğiniz gibi amaç tanıtım. Ama e, kendi özelimizde de bir arada olmak. Mutlaka yarım maraton uluslararası insanlar e, bunu e, televizyonlardan izleyecek, sosyal medya aracılığıyla görecek. Ancak e, burada biraz sonra halk koşusu var. on bir binden fazla yurttaş kayıt yaptırmış gördüğünüz gibi. Şu anda bekliyorlar hazır. Ben de beraber koşacağım. üç kilometrelik bir koşu. Şimdi e, Tarsus çok özel bir yer. Çok e, anlatılması gereken ama yeterince anlatılmamış bir şehir. Yani bu tespiti yaptım ama asıl sonuca, yani neler yapmamız gerektiğini konuşmamız lazım. Hep yıllardır böyle de. Tarsus güzel, Tarsus tarihi mutlaka. İşte bunu duyurmak, tanıtmak, yani burada insanların gelip görebileceği, e, bilgi birikimine değer katacağı bazı yapılar var, e, tarihi yerler var, kültürel birikimler var. Buralar e, çok önemli yerler. Çok imparatorluklara, medeniyetlere ev sahipliği yapmış bir kentin üzerindeyiz. Dünya tarihinin en eski kentlerinden bir tanesi. Çünkü coğrafya, hani coğrafya kaderdir ya, e, bu, e, bunu mümkün kılmış. E, geçiş yollarının güzergahı, Akdeniz'i, Torosları, e, muazzam özellikleri olan bir yer olunca, verimli ovaları, bunlar çok muazzam özellikler olunca insanlar burada yaşamış. Bütün imparatorluklar buraya göz dikmiş. Birçok imparatorluğun başkenti olmuş. E, daha sonra dinler tarihinde de çok önemli yere e, sahip burası. Yani Daniel Peygamber kabrinden e, Eshab-ül Kehf'e, işte Sempol'e kadar hem Hristiyanlık aleminin, hem İslam aleminin, hem e, Musevilerin, birçok semavi dinlerin, hatta öğretilerin, hani burada felsefe deyince e, Tarsus akla geliyor, Aratos akla geliyor, Stoacılık akla geliyor. Şimdi bunlar Kıbrıslı Zenon akla geliyor. Şimdi bunlar çok muazzam tarihi birikimler. Ama bunları anlatmak, bunları tanıtmak, onun için de TADEKA'yı kurduk. Mersin merkezde nasıl M D K'yı kurduk. Tarsus'a özel bir yer ayırdık. Hem çok büyük bir ilçemiz, hem bu birikimleri olan bir ilçe. Kenti tanıtmak, kentin değerlerini e, öne çıkartmak, ortaya çıkarmak. Bugün güzel bir etkinlik olacak. Hem uluslararası yarım maraton hem de halk koşusu. Halk koşusu benim için çok önemli. Burada olma nedenim bu. İnsanların bir arada olması. Hiçbir renk ayrımına maruz kalmadan, siyasi ayrıma maruz kalmadan, sosyoekonomik duruma maruz kalmadan herkes burada. Bundan daha güzel bir şey olur mu? Ben başkan olarak kentimde bunu görmek isterim. Yani birbirimize dostça bakalım. Sonra gitsin e, sandıkta tercihini kullansın seçmen. Ama biz hizmet yaptığımız süre içerisinde olaya böyle bakıyoruz. Şimdi sporu, sanatı, konserleri, dün Gençlik Festivali vardı. Akşam gittim, e, otuz kırk bin belki elli bin genç bir aradaydı. Muazzam bir e, görüntü vardı. Önceki günde ben bulunamadım ama anlatılanlardan söylüyorum. E, bütün gün e, çok güzel etkinlikler oldu. Gençlik Festivali için insanlar bir araya geldi. dört beş altı Kasım'da Tarsus Festivali var. Bunu çok önemsiyorum. Herkese davet ediyorum. Üç gün boyunca hem ulusal hem uluslararası sanatçılar gelecek, dans toplulukları gelecek, e, şairler, sanatçılar. Bu toprakların yetiştirdiği değerler Mersin'den çıkmış, İstanbul'da yaşıyor, Ankara'da yaşıyor, değişik kentlerde yaşıyor ya da dünya kentlerinde yaşıyor. Herkese ulaşabildiklerimizi de davet ettik. Yine e, geçtiğimiz günlerde Kilikya Maratonu'nu yaptık. O da çok güzeldi. Kız Kalesi bölgesinde tarihi ören yerlerini. Kleopatra bisiklet turunu yaptık Mayıs ayında burada. Bunlar işte kente hareket getiriyor, tanınmışlığını sağlıyor. Bunun gibi birçok etkinlikler. Yine gelecek yıl programımızda Tour of Mersin var, bisiklet turu. Yine uluslararası maraton var iki bin yirmi üçte. Pandemi dolayısıyla ara verilmişti. Bunlar artarak devam edecek ama şöyle, biz e, etkinlik yapmak için etkinlik yapmıyoruz. Sonuç almak için. Hakikaten e, güzel, kaliteli, dolu dolu e, yarışmalar, kültür sanat etkinlikleri. İnsanlar bir araya gelsin, hoş olsun, mutlu olsun bizim arzumuz.
Evet başkanım, spora, sporcuya önem veriyorsunuz ama bunun yanı sıra kentin barış ve kardeşliğini de pekiştiriyorsunuz. Bu da çok önemli kentin huzuru adına.
Evet, tabii ki zaten yapma amacımız o. Ya şöyle artık e, e, kavga, barış, bu, bu terimler, yani birbirlerine zıt terimler, bunları da kullanmamak. İnsanların rengini, siyasetini de çok konuşma. Asıl bölücülük bu oluyor. Aslında bunlar artık bir Türkiye'nin aşması lazım. Yani başka gelişmiş toplumlarda bu kadar artık konuşulmuyor. Ya biz bunları konuştukça biz ülkeyi bölüyoruz. Bunu ortadan kaldıralım. Belli, Türkiye Cumhuriyeti kimliği var. Herkes işte bu milletin mensubu, köken ne olursa olsun. Neticede Osmanlı da Mar- e, Mağrip'ten Avrupa'ya, Avrupa'dan Kafkaslara kadar birçok toprakta hüküm sürüyordu. Her e, Mezhepten, meşrepten ya da dinden ya da ırktan insanları bir arada tutabiliyordu. Şimdi artık yani dünya kentleri, dünya şehirleri, dünya ülkeleri olmamız lazım. Dolayısıyla bunları aşmak lazım.
Peki başkanım, kolay gelsin. Şimdi tabii koşacaksınız siz de.
Aynen, koşacağız.
Kolay gelsin başkanım. Evet sevgili izleyiciler, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer halk koşusunda halkla birlikte e, yine koşacak. Efendim ne diyelim, tüm tabii koşuya katılan vatandaşlarımıza kolay gelsin diyoruz ve başarılar diliyoruz.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer de şu an aramızda koşumuza katılacak. O da bizlerle birlikte halk koşusunda bulunacak. Son dört dakika diyoruz. dört dakika içerisinde koşumuza başlayacağız ama ön tarafı açmamız gerekiyor. Sizlerden ricamız lütfen start alanının önünü boşaltabilir misiniz? Özel sporcumuz start alacak. Daha sonra büyük koşuya başlayacağız. Bekliyoruz. Özel sporcularımızı alkışlarla uğurluyoruz onları. Harikasınız. Onlarla çok büyük bir alkış alalım kendimize. Hep birlikte ondan geriye doğru sayıyoruz.
Güneşe geldi ya.
Mimledi bak. Aldı bunu, al bunu, al bunu. Fotoğrafta bu var.
Bak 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 çocukla
Ben nasıl geçerim ya?
Ben aslında bu şehrin, suyuyla hayat verdiği medeniyetlerin beşiği, gizemli ve büyülü. Sokakları sahile çıkan, tarihi ve